Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Shiba Coin Teknik Analiz incelemesinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve İnstagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, Shiba teknik analizine başlayalım. Evet, Shiba yatırımcısına tabii ki beni takip eden arkadaşlar e, haksız değiller. Shiba'yı bir fırsat olup analiz yapma şansım olmadı. Tam analiz yapacağımızı düşünürken Shiba bir anda fırladı gitti arkadaşlar. Fırladıktan sonra da yani fırladı artık, yani yüzde iki yüz, yüzde üç yüz gidince analiz yapma e, fırsatımız da olmadı. Yükselince de analiz yapmadık. Sadece izledik arkadaşlar ciddi manada. Yani en azından Shiba yatırımcısı için gerçekten sevindim. Çünkü daha önce yaptığımız analizlerde hep bahsettiğimiz bizim dokuz yüz on seviyesi vardı. Yani sıfır dört sıfır on seviyesi vardı. Bu seviyenin kırılması gerektiğinden bahsetmiştik. Hatta şuradan Bollinger Bandını da kapatalım. Gördüğünüz gibi şu bölge vardı arkadaşlar. Yani şöyle alabiliriz. Hemen bunu geri alalım. Bu neden kaybolmadı? Evet, şöyle silelim bunu. Yani öz, uzunca bir süredir şuradaki alanda hareketlerine devam etti. İnsanları bıktırdı. Belki zararını birçok insan sattı ama Shiba ile ilgili beni takip eden arkadaşlar bilirler. Shiba'nın hareket edeceğini hep söylemiştik. Yükseleceğini hep söylemiştik ama bir türlü burayı defalarca denedi. Bakın şurayı defalarca denedi. Bir türlü geçmekte e, geçemedi. Yani bir türlü bu bölgeyi geçemedi. Ne, ne kadar denedi? Bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş defa beş ayrı zamanda denedi ve geçemedi. altıncı deneyişinde çok sert bir şekilde geçti arkadaşlar. Bütün marketi alt üst etti neredeyse. Baktığımız zaman şu hacime bakabilir misiniz? Olağanüstü bir hacim. Peki Shiba bundan sonra neler olur? En azından yükselişi anlatamadık. Bundan sonrasını anlatabilelim. Ee, neler olur bakalım arkadaşlar. Tabii ki Shiba nereden döndü? Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesinden döndü. Baktığımız zaman bu seviye neresiydi bizim için? Bakın şu bölgeyi aldığımız zaman daha önce otuz dört doksan beş seviyesinde iki defa kapanış yaptı. İğne attığı yerler değil arkadaşlar, kapanış yaptığı yerler daha önemli. Bakın otuz dört doksan beş seviyesinden iki defa bu bölgede kapanış yapmıştı. Yani şu bölgede iki defa kapanış yapmıştı iki gün ve daha sonra bu bölgeyi gördüğünüz gibi bu bölgeye iğne attı ve bölgeyi geçemedi. İlerleyen zamanlarda bu bölgeyi deneyecek midir? Mutlaka deneyecektir. Tekrar deneyecektir. Bunun sürecini bilemeyiz. Belki bir hafta sonra, belki üç gün sonra, belki beş gün sonra bilemeyiz ama mutlaka bu bölgeyi deneyecektir arkadaşlar. Yani yukarıdan yakalanan arkadaşlar beklesinler biraz daha. Çünkü Shiba tekrar buradan burayı deneyecektir arkadaşlar. Tabii ki şöyle baktığımız zaman destek bölgesi neresi? Şu an için bakın şu bölgede daha önce şu bölgede bakın e, geçemediydi. Geçememişti bu bölgeyi.
Şu bölgeye bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle çektiğim zaman burası Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesi, iki bin iki yüz elli beş seviyesi, yani dört sıfır iki bin iki yüz elli beş seviyesi. Bu seviyenin altına ineceğini sanmıyorum. Genelde bu tarz düşüşlerde Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesinden tekrar güç alıp yukarıyı denemek isteyecektir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen buradan grafiği temizleyelim. Tekrar bir dört saatlik günlük grafiğe bakalım. Önce hareketli ortalamaya baktığımız zaman gayet güzel. Bollinger bandına baktığımız zaman bandın şu an için dışındaydı ve şu an için yavaş yavaş bu bandın içine girmesi lazım arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Bollinger bandları dağıldığı zaman, yani bir açıldığı zaman bantlar bir araya gelir arkadaşlar. Hareketli ortalamalar bir araya gelir. Yani şöyle hareketli ortalamalar gelir. Bant yavaş yavaş döner. Bu şekilde olur. Buradaki bant yavaş yavaş döner. Bu şekilde olur. Birleşir. Daha sonra biraz daha yatay. Ondan sonra tekrar yukarı veya aşağı arkadaşlar. Onu bilemeyiz ama genelde bu tarz yükselişlerden sonra boğa düzeltmesi olur. Yani burada bir boğa bayrağı yapabilir, bir filama yapabilir, farklı formasyonlar yapabilir. Yani bu pozitif yarı yol formasyonlarıdır. Onun için belli bir süre yataya sarar, tepeden mal aldıklarını bıktırır ve ondan sonra tekrar yoluna devam eder. Buradan dört saatlik grafiğe bakalım. Tabii ki şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi bandın şu an tam tepesinden dönüş yapmış ve otuz dört doksan beş bölgesi biraz önce bahsettiğimiz bölge. Yani buradaki Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz üç bin üç yüz dört seviyesinin üzerinde kapanışlar yapamadığı sürece yukarıya gitmez. Ama bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Bu bilgiyi birçok arkadaş verir mi bilemem ama benden duyarsınız. Bu önemli bir bilgidir. Gerçek bir bilgidir. Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi hangi grafiğe bakarsanız bakın genel olarak, bakın genel olarak yani yüzde yüz demiyorum. Genel olarak yüzde yetmiş olabilir, yüzde seksen olabilir, yüzde altmış beş olabilir, bilemiyorum. Oranlamak lazım. Birçok grafikten bakmak lazım. Ama yüzde elli yüzde altmışın üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi geçilir ise, yani geçilirse genel olarak grafiklerde bir sonraki hedefi Fibonacci bir nokta altı yüz on sekizdir. Eğer ki önümüzdeki günlerde Shiba sıfır nokta dört sıfır kırk elli seviyesini geçerse dört sıfır yetmiş yedi kırk beş seviyesine kadar yolculuğu devam eder arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Biz henüz bu seviyede değiliz. Biz Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesinden red yedik. Şu an için bu seviyedeyiz. Hemen buradan tekrar dört saatlik grafiğe geçelim. Bakın şöyle yaptığımız zaman bant yavaş yavaş aşağı doğru inecek arkadaşlar. Bantlar her ikisi de şuralarda birleşecekler. Daha sonra yatay bir hareket yapacak. Şu an için Shiba'da ne, neler yapılabilir hemen onu söyleyelim. Bakın Shiba'da sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesinin geçen gün ben kendi özel grubum sinyal grubunda bu seviyede geldikten sonra iki bin iki yüz elli beş seviyesinin altında geldikten sonra bu seviyelerde alım yaptırdık ve ciddi manada otuzlara kadar devam eden bir yükseliş geldi.
Bu üç Fibonacci üç yüz seksen iki seviyesinin destek seviyesine yaklaşır ise iyi bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Artık Shiba tutup burada buralara gelmez. Bunu unutun. Yani buralardan bu seviyelerde konsolide olacaktır önümüzdeki günlerde. Ama dediğimiz gibi bu seviyelere yaklaşırsa bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olur. Ama mutlaka piyasanın her yönünü düşünmek lazım. Bitcoin'in yarın ne yapacağı bilinmediği için mutlaka stoplu bir şekilde almak lazım arkadaşlar. Biz tamamıyla bu formasyonları, bu e, alımların e, olumlu bir havada olduğu zamanda değerlendiriyorum. Yoksa olumsuz bir havada tabii ki ne Fibonacci üç yüz seksen iki kalır ne aşağısı kalır. Bitcoin biliyorsunuz her şeyi bir anda aşağı indirebiliyor. Bu seviyeler alım ama bu, bakın Fibonacci yirmi yedi seksen seviyesini şu an için geçemiyoruz. yirmi yedi seksen seviyesinin üzerine çıkar isek otuz üç sıfır dört seviyesi, bu seviyenin üzerinde kapanışlar gerekiyor. Hemen şuradan bir bakın e, alçalan bir trend aldığımız zaman bakın şöyle bir alçalan trend alalım. Hemen buradan da bir yükselen bir trend alalım arkadaşlar. Nereden alabiliriz? Bakın şuradan aldığımız zaman yükselen trendi şöyle bir yükselen trend aldığımız zaman gördüğünüz gibi bu yükselen trend kırılmış vaziyette. Şuradan bir yükselen trend alır iseniz bakın şöyle bir yükselen trend alabilirsek yani burada bir sıkışma var arkadaşlar. Tabii ki sıkışma bu kırılabilir aşağı. Bu çok önemli değil. Yani buradaki yükselen trend çok böyle aman aman bir destek noktası değil. Ama buradaki alçalan trend önemli arkadaşlar. Bu alçalan trendi kırıp üzerinde kapanışlar yapamadığı sürece şöyle olur. Geldi, geri geldi, vurdu, geri geldi. Vurdu, geri geldi, vurdu. Yani şurada sıkışır. Bakın şurada da bir üçgen aldığımız zaman muhtemelen şu köşeye kadar gelir. Buradan buraya mı kıracak yoksa buradan aşağı mı kıracak? Ve gördüğünüz gibi burada neler yapabilir? Hemen grafiği bakın geri aldırıyorum. Şu çizgiyi de temizleyelim. Bakın şöyle yapalım arkadaşlar. Son olarak bunu söyleyelim. Videoyu sonlandıralım. Umarım dediklerimi anlamışsınızdır. Bakın şurada da yani hemen hemen bir yatay üçgen yapıyor arkadaşlar. Bakın şöyle de bir, bu gördüğünüz gibi çok güzel bir filama arkadaşlar. Şuradan da filamanın direğini yaptığımız zaman bakın şöyle bir grafik yapacak kendine. Shiba. Bakın gördüğünüz gayet güzel. Bandı da kapatalım. Bakın böyle bir filama yaptı. Bu yükselen bir boğa bayrağıdır. Boğa filamasıdır. Dolayısıyla bunu yukarıya doğru kırar ise yani bunu şöyle de alabilirsiniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Yani şöyle de alınabilir bu. Dolayısıyla bunu yukarıya doğru kırar ise bu formasyon boyu kadar yukarıya gidecektir arkadaşlar. O zaman Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi kırılmış olur. Hemen bakalım öyle mi olur? Bunu aldığımız zaman pardon geriye alalım bunu. Şunu aldı, kırdı buradan. Bakın nereye gitti arkadaşlar.
beş yüz seviyesine gitti. Yani en tarihi zirvesinin olduğu seviyeyi gördük. Dolayısıyla bu bölgenin kırılımıyla beraber Shiba'da bu şekilde bir hareket olur ve ben bu hareketin yetmiş yedi seviyesine kadar devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki kırılım aşağı doğru olmazsa. Umarım keyifli izlemişsinizdir arkadaşlar. Yükseliş zamanını kaçırdık. Yani çekemedik o zamanlar, video fırsatımız olmadı. Yükseldikten sonra da tabii ki çekilebilir miydi? Ama çekilebilirdi ama işte fırsat olmuyor arkadaşlar. Bazen olmuyor. Ee, izliyoruz, kaçırıyoruz, gözümüzden kaçıyor. Ama en azından bu süreci sizlere anlattık. Bundan sonraki süreçte de en azından daha dikkatli olmaya çalışırız arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.